Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, parti çalışanlarından biri arkadaşlar geldi. Parti çalışanlardan biri arkadaşlar. Ee, aramış. Ee, böyle bir şey olduğunu haber verdi bana arkadaşlar. Az önce. Az önce beni aradı arkadaşlar. Ee, az önce beni aradı. Ee, e, T R T'nin e, yasa dışı bir e, frekans bilgileri güncellemesi yaptığını haber sürdü arkadaşlar. Ee, bana bu linki verdi ve bu linkte video var. Hadi izleyelim arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar ki bu video daha çok kişiye ulaşsın arkadaşlar. Like atıp abone olunca daha çok öne çıkmış oluyoruz. Böylece arkadaşlar, böylece daha böylece bu video patlatabiliriz arkadaşlar. Hadi başlıyorum.
Değerli izleyicilerimiz, T R T kanallarının yüksek ses ve
Bu yalan arkadaşlar, kesinlikle. Zaten T R T H D geçti. iki bin on yedi yılından beri T R T H D'dir arkadaşlar. Ama ama böyle bir şey uydurdular.
görüntü kalitesiyle izlenebilmesi için bir süre önce TürkSat dört A uydusunda yeni bir
TürkSat beş A uydusu zaten çıktı. Niye TürkSat dört A arkadaşlar? Arkadaşlar TürkSat dört yani TürkSat beş A zaten çıktı. Niye dört A? Niye dört A? Gerizekalılar. Ee, daha yüksek görüntü kalitesi yapmak istiyorsanız beş A uydusundan e, frank, yeni frekans açabilirsiniz. Ama dört A uydusundan yeni bir frekans açmak kesinlikle işe yaramayacaktır. Hem TürkSat bize en başlardan sıra vermişti. T R, e, normal bir şekilde hiçbir ayarına dokunmadan aratıyorduk arkadaşlar. Kanal aratıyorduk. En başta zaten T R T bir çıkıyordu. A, T R T Haber falan çıkıyordu en başta zaten. T R T'ler çıkıyordu en başta. TürkSat bize ilk başa koymuştu bizi. Ama şimdi yeni bir frekans açmak arka, daha arkaya taşımamız yani anlamına geliyor. Yani e, T R T, T R T'nin küçülmesine, daha çok küçülmesine yaradı arkadaşlar. Bu başka bir şey yaramadı.
frekanstan yayına başlanıldı. T R T yayınlarını Türkiye'den uydudan
Bakın arkadaşlar. bin yüz yedi yüz doksan dört yayın arkadaşlar. Ee, yani e, yani arkadaşlar bayağı geriden başlayacağız. Ee, tar-, kanal taraması hem de bitebiliyor arkadaşlar. Bazı ayarlar var ki otuz kanal aratıyor, sonra da bitiyor arkadaşlar yani. Öyle ayarlar var ki bir kanal aratıyor çekiyor. Yani bir tane kanal aratsa bile en başta T R T çıkıyordu arkadaşlar. Yani T R T izliyordu. Ama şimdi buraya çöktüğümüz zaman e, T R T'nin batışına daha çok zemin hazırlamış oluyoruz. Yani benim işimi kolaylaştırdınız ama yine de arkadaşlar ya, bu yasa dışı.
Bir de sözde futbol izleyeceğim. Oğlum Avrupa'daki vatandaşlarımız ne yapacak ha? Avrupa'daki vatandaşları rezalet. Avrupa, biz Amerika'dan bile izleyebiliyordu arkadaşlar. Arkadaşlar Amerika'da Amerika'da bir sürü T R T izleyicisi var. Onlar ne olacak? İzleyemesinler mi? Onlar izleyemesinler mi? Niye böyle ayrımcılık yapıyorsunuz? T R T Çocuk'ta zaten bir sürü Türk çizgi film çıktı ya. Niye bu kadar ayrımcılık yapıyorsunuz? Sağ Sağ Türk. Ee, Aybek Türk. Ee, sonra ne bilsem. Hmm. Yani bir sürü e, çizgi film, yeni çizgi, Türk çizgi filmi çıktı. Niye böyle, niye böyle pislik yapıyorsunuz? Niye böyle şerefsizlik yapıyorsunuz ki?
Takip eden izleyicilerin frekans bilgilerini güncellemeleri gerekmektedir.
Güncellemek. Niye ya? Maçları kesintisiz. Niye, niye, niye FIFA ya? Niye başka yerden çekiyorsunuz? Niye? Ee, hem, hem biz hem hem T R T istese FIFA'yı batırır. Ee, FIFA Türkiye'de de var. Yani yani bütün vergi yükümlülükleri hakkına sahip. Yani istese beş saniyede FIFA'yı tehdit eder. Eğer yapmazsanız eğer yapmazsanız sizi batırırız der. Kabul etmezlerse de bu e, zaten e, Türkiye'deki FIFA toplantısına hızla vergiyi basarız. bir milyar, üç milyar saniyelik basarız. Sonra batırırız o FIFA'yı da. Ama FIFA bunu yapamaz. O yüzden adam o FIFA.
Futbol severlerin Türkiye
Evet arkadaşlar.
sınırları içinde milli maç yayınlarını kesintisiz izleyebilmeleri için Türkiye kapsama alanı güncel frekans bilgileri ekranda belirtildiği gibidir. Televizyonunuzun menü ayarlarından kolayca
Kolay değil. Kolay değil arkadaşlar. Çünkü birçok kişi bilmiyor. Tamam, televizyoncu bir televizyoncu anca izleyebilecek. Oğlum bu Türkiye'de zaten Türkiye'de otuz bin mi doksan bin mi öyle bir televizyoncu aralığı var arkadaşlar. Bu nedir? doksan bin televizyoncu izlese yani düşünün yani. bir milyon iki yüz bin kişi izlemiş geçen. Ba- yani maç izleyemeyecek miyiz ya? Tamam ben izlemeyeceğim. Siz izlemeyin zaten. T R T izlemeyelim de. Ama bu bir yasa dışı arkadaşlar. Yani o yüzden ben böyle yapıyorum.
güncelleyebileceğiniz frekans bilgileri şöyle. T R T H D Türkiye kapsaması TürkSat frekans bilgisi. Uydu TürkSat dört A. Frekans on bir bin yedi yüz doksan dört. Polarizasyon V dikey. Sembol oranı otuz bin.
F E C üç bölü dört. Yapacağınız frekans güncelleme işlemiyle birlikte T R T'nin T R T bir H D, T R T Spor H D, T R T Belgesel H D, T R T Çocuk H D,
Bakın T R T Çocuk zaten e, H D olabilmek için bir, bir sürü şey, bir sürü çizgi film attı zaten. T R T Çocuk'un kalitesi zaten süper. Onun için para harcamaya değmez. Zaten para kazandırmıyor size. Zaten gelişmedi ki. Kötü kötü oldu, pis oldu. Zaten en başa kalmıştık ya. TürkSat bizi en baştan yere itmişti ya. Ama siz gerizekalı olduğunuz için yasa dışı bir işlem yaptınız şu anda. Kimse, e, T R T yüzde doksan yüzde yirmi beş uzaklaştırdınız zaten. Ama bu T R T'yi küçültmek anlamında daha fazla yapılır, para yatırıp daha fazla para kazanıp e, T R T'nin izlenme sayısını arttırmanız gerekir. Siz tam tersini yapıyorsunuz. İndi, harcamaları kıs, e, izleyenleri azalt. Bu da T R T'nin küçülmesi anlamına geliyor. T R T işlemlerin azalması, daha az kişinin T R T izlemesi anlamına geliyor. Ama kardeşim biz bu T R T çocuğu zaten bu zaten çocuklar eğlensin. Çocuk, e, çocuklar izlesin ki birinci olalım, en güzel kanal biz olalım diye yapmadınız mı? Ama açarken açarken e, açarken öyle demiştiniz. E, Nevra Sarı bize o zaman demişti ki, diğer adıyla Serkant, bize demişti ki e, haftada en az iki bölüm yapacağız demişti. Haftada en az iki bölüm yapacağız demişti. Ama yok. otuz sekiz bölüm açığı var. O kadar zaten tazminat verdiniz, şey verdiniz, ne verdiniz anlamadım. Mesai ücreti falan verdiniz. Bir sürü para harcattı ama neden bu kadar eski? Zaten kalitesi düşmüş. En az üç bölüm yapabilmeniz lazım. Hatta dört yapabilmeniz lazım. Kalitesini berbat ettiniz zaten. Gerizekalılar. Haftada dört bölümden az yapabilmeniz gerekiyor. Ama otuz sekiz bölüm açığınız var. Arkadaşlar ya, bana biri bunu anlatabilir mi ya? Bir de Pepe'yi beğenmiyorsunuz ya. Ayda bir yapıyor be. Ayda bir dört bölüm falan yapıyordu ya. Siz ben onu da beğenmiyordunuz ya. Şerefsizler ya. Gerizekalı mısınız oğlum siz? Oğlum T R T dünyanın, dünyanın en çok e, izlenen bebek filmi. E, e, şimdi sokakta çocuklar desek Pepe öldü. O olamaz, Pepe öldü diye ağlarlar. Yani e, e, zaten e, Barbie öldü deseler, e, Barbie öldü deseler falan hiç anlamazlar yani. Ama ama siz Pepe öldü derseniz Pepe'nin ayrı bir yeri var yani. Ayrı bir özentisi var. Ayrı bir güzelliği var. Siz gerizekalı mısınız? E, bak on üç yaşındaki bir insan bile, yani ben ve bir sürü kişi bile e, küçük Pepe'nin küçük filmi olmasına rağmen aslında pek küçük filmi denmiyor arkadaşlar. Çünkü Pepe'nin bir sürü rekoru var arkadaşlar. Arkadaşlar E, ağaca gidiyor, sonra takla atıyor böyle. Ağaca gidiyor, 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 koşuyor, koşuyor, koşuyor. Sonra böyle dönüp şap diye oturuyor arkadaşlar. Bir de e, bir bir keresinde e, nene saklambaç oynayalım de, Pepe de demiş nenesine saklambaç oynayalım mı? E, evet de, tamam dediğin zaman da e, Pepe gitmişti, evin evin üç katı sıçramıştı. Yani Ronaldo'yu geçti. Ama Ama arkadaşlar böyle olmaz. Param, e, parayı e, ister yatarım ister yıkarım falan yapmamanız gerekiyor. Parayı yırtırsanız, yaksanız en azından enflasyon falan düşer. Para azalır, değer artar. Ama siz böyle parayı harcıyorsunuz. Bir sürü para gitti Türkiye'ye. Bir sürü lira çıktı. Bir sürü dolar gitti Amerika'ya. Oğlum siz de etmeye mi çalışıyorsunuz lan beni? Devam edelim arkadaşlar.
Ve T R T Müzik H D kanallarının frekanslarını
Oğlum T R T Müziğin logosunda haberim bile yoktu ki. Bok gibi etmişler. Eskiden ben bakıyordum T R T Müziğe. Bu nedir arkadaşlar yani? Bakın T R T Belgesel, T R T Spor, T R T bir, T R T Müzik hepsi T R T uyum sağlamış. Ama T R T çocuğa bakın. T R T böyle güçlenmiş, gelişmiş, böyle böyle kasalı yapmış. Çocuksa kası böyle ki böyle olmuş. Ah, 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 elimi blok oynatmaya üşeniyorum tarzında bir şey olmuş yani arkadaşlar. Yani olmamış.
tek bir seferde güncellemiş olacaksınız. İyi seyirler dileriz.
İyi seyirler dileriz ya. İyi seyirler ne oğlum? İzleyemiyoruz ki artık. Artık T R T izleyemeyecek duruma geldik ya. Arkadaşlar, arkadaşlar süperdi ya. Ee, eskiden hatırlayın arkadaşlar. E, e, İnönü kurulduğu zaman, radyoyu kurduğu zaman, T R T radyosu kurduğu zaman bile daha iyiydi ya. Şimdi şeydi. E, siyah beyazlıktan bile çıkmış, televizyon çıktı. Sonra be, e, renkli yaptı ama radyo zamanında bile daha güzeldi ya. Siz gerizekalısınız. Çünkü siz gerizekalısınız. Malsınız. Şerefsizsiniz. Evet, tam bir şerefsizlik. Serkant'ın ben Serkant beni Rüzgar Gülü'ne davet et, tamam mı? Serkant beni bul. Serkant beni bul, tamam mı? Beni Rüzgar Gülü'ne davet et, orada tartışalım kardeşim, tamam mı? Tartışalım mı? Korkuyor musun? He, korkuyorsun. Çünkü sen bir küfretmiyoruz. Tıs. Serkant beni bul, tamam mı? Kalk şimdi videoyu bitiriyorum. Bak sakın beni bulmamazlık yapma. Ben senin numaranı da alır bulurum. Seni de ararım. Vallahi ağlarsın. Evinde oturup ağlarsın. Oğlum sen neden Rüzgar Gülü'nü yapmıyorsun? Neden? Ee, Elçinin adını bilmiyorum. Ama o da yarışçı arazinde kalsın. Yarışçı araziye gitsin o da. O da yarışçı arazi çekmeye başlasın. Çabuk. Çabuk yarışçı arazi çek. Ben seninle Rüzgar Gülü'nde kavga edelim. Rüzgar Gülü'nde de kavga edelim bu arada. Tamam mı? Laf atışması yapıyoruz Rüzgar Gülü'nde. Ben canlı yayına çekerim arkadaşlar. Beni bul çabuk. Beni bul. Beni bulacaksın. Tamam mı? Bak sana küfür etmedim abi. Tamam. <laughs> Sana küfür etmedim, tamam mı? <laughs> Çabuk beni bul. Beni bul. Beni bul. Sakın bu videoyu telif atma. Sakın. Bak bu yağlarım çıkmış. Artık racon kesebilirim. <laughs>